Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bahçemden fasulye toplamıştım bir iki gün önce. Sizlerle de bunu paylaşmıştım vlog olarak. Bahçemdeki fasulyeleri ve salatalıkları göstermeye çalıştım. Şöyle küçük minik bir bahçem var evimin önünde. Aslında hep gül çiçek vardı orada. Çoğu güllerimin çoğu kuruduğu için ben İstanbul'da yaşıyorum. Tabii ilgilenemediğim için. Orada böyle fasulyelik yaptım. Bundan böyle sıcak olduğu için etli yapmayacağım bugün. Sıvı yağ kullanıyorum. Bir çay bardağından az, bir iki parmak aşağıda bunun için. 1 kilo kadar hemen hemen de ilk fasulyemi topladım. Böyle hazırladım. Çıtır çıtır çok güzel, çok lezzetli oluyor. Çünkü insanın bahçesinde olması farklı bir şey. Bunu ben işte tencereme alacağım. Bu güzelce ikiye kırdım. Güzelce yıkadım. Tencerem var burada. Tencereme güzel bu tenceremin içine bunları yerleştireceğim. Üzerine 3 tane orta boydan biraz daha büyük pembe domatesim var. Çok kırmızı domates değil bunlar. Pembe diye aldım. Bunlardan bolca doğrayacağım. Bir tane büyük boy soğan, 2 tane de patates katacağım. Tamamen onlar, siz daha fazla katabilirsiniz de. Bir yemek kaşığı da bunun için salça kullanacağım arkadaşlar. Bunları sırayla önce taze fasulyem, domateslerimi doğrayacağım. Soğanımı, patatesimi hepsini üst üste koyarak yağını üzerine dökeceğim. Tuzunu koyacağım. Yalnız ben bunda baharat kullanmayacağım. Çünkü bizim iki tane de küçük çocuğumuz var şu an evde. Yazlıktayız biz. Yazlık gibi bizim evimiz. Onlar olduğu için acılı yiyemeyeceği için acı biber kullanmayacağım. Ama normal şartlarda her türlü şeyi kullanıyorum ben. Baharat çok severim yani yemeklerde. Bunları şimdi sırayla yerleştireceğim arkadaşlar. Fasulyemi ve bu malzemelerimi tek tek yerleştireceğim ve bunları da sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar fasulyelerimi böyle tencereme aldım, koydum. Şimdi bunun üzerine şöyle patateslerimi, dilimlediğim patateslerimi güzelce böyle güzelce koydum. Bu yemeğin en büyük özelliği bu fasulyenin çok taze olduğu için hemen pişiyor arkadaşlar. İnanın kaynadıktan sonra bir 15-20 dakika sonra o kadar güzel pişiyor ki yani burada patates daha iyi geç. Aslında patates biliyorsunuz çok çabuk pişen bir şeydir ama emin olun fasulye daha çabuk pişiyor. Şimdi bir büyük soğanımı demiştim size. Güzelce onu da şöyle tencereme ilave ettim. Üzerine şöyle 3 tane kabuğunu soyduğum domateslerimi de güzelce böyle üst üste, bütün sebzelerinizi böyle üst üste koyun.
O kadar pratik ve o kadar da lezzetli. Tabii ki fasulyeler bahçenizdense artık bilemeyeceğim. Şöyle bir dediğim gibi yağımı da, sıvı yağımı da bir güzel gezdireceğim, dökeceğim üzerine. Bu yeterlidir. Bir çay bardağından bir bardak veya iki bardak noksan olabilir. Sonra daha sonra böyle salçamı da bir dolu dolu kaşık yemek salçasını da şöyle güzelce, domates salçası bu, kattım güzelce. Şimdi bunun bir yemek kaşığı da yakın şöyle tuzunu da ilave ettim. Ve şimdi buna şöyle bir miktar su gezdireceğim. Şöyle arkadaşlar. 1,5 su bardağı diyelim bu suya. Sıcak su benim. Soğuk su da kullanabilirsiniz. Kaynamış su da kullanabilirsiniz. Ama normalde sıcak sudur. Çok aşırı sıcak olmasın. Şimdi ağzını kapatıp ocağıma koyacağım. Piştiği zaman da sizlerle paylaşacağım. Emin olun. Yani bunu yapacaksınız. 10-15 dakikalık bir yemek. Evinize şahane mis gibi bir yemeğiniz olacak. Arkadaşlar yemeğim bakın pişti. Misler gibi oldu. Soğuduktan sonra tabağa aldım ve sunumunu yapıyorum size. İnanın 15-20 dakikada önce kaynadı. Sonra altını kıstım. Kısık ateşte. 15-20 dakikada yavaş yavaş pişti. Çok da güzel oldu. Hepsi bir arada. Ne kavurdum ne bir şey yaptım. Hepsini üst üste koyarak güzel bir yemek yaptım arkadaşlar. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.